Kimsin çiçek almadı bana. Feride bu çiçekleri çok sever. Onun kadar güzel değiller ama daha neler alacaksın ona. Daha ne güzel günler var önümüzde. İnşallah kardeşim. İnşallah dediğin gibi olur. Öyle kızım. Unutacağız. Zaman geçtikçe yaşadığımız bütün kötü şeyleri unutacağız. Hiç üzülme. Hiç kaygılanma. Artık kimsenin üzülmesine izin vermeyeceğim. Burası neresi?
Ah, kalktı yavrucak.
Aslan gibi baksana. Geçmiş olsun. Demek kendine geldin. Neredeyim? Obadasın. Bizim obamızda. Geç şöyle.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Çok kuvvetli bünyen varmış. Çabucak kalktın ayağa.
Yusuf bulmuş seni yolun kenarında. Baygınmışsın, almış gelmiş.
He ya, kaza yapmışsın.
Emine başında bekledi sabahlara kadar.
Benim hayatımı kurtardınız. Öyle mi?
Vallahi geldiğinde her yanın kan revan içindeydi. İçimiz parçalandı.
Ben bu obanın reisiyim. Adım Hasan. Sen kimsin?
Benim adım Tahir. Aynalı Tahir.
Vallahi Emine ablayı çok korkuttu. Başında bekledi hep.
Hepiniz sağ olun.
Necisin sen? Nereden geliyor? Nereye gidiyorsun?
Ben birini bulmaya geldim.
Bu civarlarda mı oturuyorsun?
Buralarda oturuyorum. Sorsam tanır mısın?
Tanımayı sor.
Bizim yerimiz yurdumuz belli olmaz Tahir. Gezeriz biz. Kışları başka yerde, yazları başka yerde.
Münasip bir yer bulduk mu kurarız obacığımızı.
Ne Tahir demiştin adına? Aynalı Tahir. Böyle kalacak mı?
Fiyakalı yani. Yakalı. Yakalı. Kabadayı Tahir. Dayalı.
Hadi bakalım, başlatın cümbüşü. Misafirimizin şerefine, hadi!